Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizesi dünyadan neden gizleniyor? Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın lütfettiği bu mucizesi de 1981 ve 1982'de olacak ay ve güneş tutulmaları haber vermiş olmasıdır. Düşünün, bundan 1400 yıl önce Peygamberimiz Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları olacak demiş ve bu gerçekleşmiştir. Ne var ki bu mucizeyi pek çok İslami yayında bulamazsınız. Hatta bazıları özenle gizlemektedirler. Oysa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri derin imana, Resulullah'a daha sadakatle bağlanmaya vesile olacak bir nimettir. Hz. Mehdi aleyhisselam için iki alamet vardır ki bunun birincisi Ramazan'ın birinci gecesi ayın, ikincisi de ortasında güneşin tutulmasıdır. Yukarıdaki rivayetlerde dikkati çeken en önemli nokta Ramazan ayının ortasında hem güneş tutulmasının hem de bir ay içinde ayın ve güneşin iki kere tutulmasının imkansız olduğunu fark edilmesidir. Buna göre 1. Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları olacaktır. 2. Bu tutulmalar iki kere tekrarlanacaktır. 3. Bu tutulmalar ortalı yani 14-15 gün arayla olacaktır. Bu tespitlere uygun olarak 1981 yılında yani Hicri 1401'de Ramazan ayının 15. günü ay, 29. günde güneş tutulmuştur. Yine ikinci olarak 1982 yılında yani Hicri 1402'de Ramazan ayının 14. günü ay, 28. günde güneş tutulmuştur. Bu harika bir olaydır. Peygamberimizin mucizesi aradan geçen yüzyıllar sonra gerçekleşmiştir.